Noktatatlar lezzetli yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlerle vişneli kırıntılı kek yapacağız. Malzemeler: bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağı ayçiçek yağı, iki buçuk üç su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Üzeri için bir çay bardağı vişne veya reçeli, bir avuç ceviz veya fıstık. Üzerinin kırıntısı için yüz yirmi beş gram tereyağı, bir buçuk su bardağı un, üç yemek kaşığı toz şeker. Şimdi yapılışına geçelim. İlk önce tereyağını derin bir kabın içine alalım. Tereyağının üzerine bir buçuk su bardağı unu yavaş yavaş ilave edelim. Üzerine üç yemek kaşığı şekeri ilave edelim. Daha sonra elimizle yoğurarak karıştıralım. Bu işlemi yaparken blenderla da yapabilirsiniz. Blenderla yaptığınız zaman iri taneli, kum gibi parçacıkları elde edemeyebilirsiniz. Bu işlemi elinizle yaparsanız daha güzel sonuç alırsınız. Yağı şeker ve unla iyice yoğurarak karıştırın. İri kum tanesi gibi görünüme kavuştuğu zaman yoğurmayı bırakın. Yoğurma işlemi bittikten sonra yarım saat kadar buzdolabında bekletin. Kıtır tabağımızı buzdolabında bekletirken biz diğer malzemeleri hazırlayalım. dört adet yumurtayı derin bir kaseye kıralım. Yumurtaları kırdıktan sonra çırpma aparatıyla çırpalım. Yumurtaların üzerine bir su bardağı şekeri ilave edelim. Şekeri ilave ettikten sonra çırpma aparatıyla hızlıca çırpalım. Üzerine bir su bardağı sıvı yağını ilave edelim. Ardından bir su bardağı sütü ilave edelim. Hepsini biraz karıştırdıktan sonra unu yavaş yavaş üzerine ilave edelim. Kek hamurunu tekrar çırpmaya devam edelim. Kalan unu da yavaş yavaş üzerine ilave edelim. Unu ilave ederken hamurunuzun kıvamını mutlaka kontrol edin. Ne çok akışkan ne de çok katı olsun. Kek hamurunu karıştırırken aynı yönde karıştırmaya özen gösterin.
iki buçuk su bardağı unla kek hamurumu hazırladım. Ölçü olarak kullandığınız bardak veya tabağa göre un miktarı iki buçuk üç su bardağı arasında değişkenlik gösterebilir. Kek hamurunu iyice karıştırdıysanız içine vanilya ve kabartma tozunu ilave edelim. Kek hamurumuz hazır. Kekinizin büyüklüğüne göre bir fırın tepsisini iyice yağlayın. Ben küçük bir borcam tepsisi kullandım. Hazırladığınız kek hamurunu bir spatula yardımıyla borcam tepsisine boşaltın. Kek hamurunun gözeneklerinin açılması için masanın üzerine hafifçe vurun. Kekin üzeri için ben fıstık kullandım. Dilerseniz ceviz veya fındık da kullanabilirsiniz. Fıstıkları iri taneli olarak blenderdan geçirin. Ardından vişne reçelini kekin üzerine tatlı kaşığıyla aralıklı olarak dökün. Daha sonra kek hamuruna vişne reçelini kürdan yardımıyla dairesel hareketlerle yedirin. Kek hamurunun üzerinde rastgele şekiller oluşturun. Bu şekilde vişne reçeli kek hamurunun orta kısımlarına kadar gelecektir. Üzeri için hazırladığımız buzdolabında yarım saat dinlendirdiğimiz kırıntıyı da üzerine dikkatli bir şekilde gezdirelim. Kıtırın da üzerine vişne tanelerini ilave edelim. Vişneleri aralıklı ilave ettikten sonra kürdan yardımıyla iç kısmına doğru bastıralım. Son olarak da iri taneli çekilmiş fıstıklarımızı ilave edelim.
Fıstıkları ilave ettikten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yirmi yirmi beş dakika kadar pişirelim. Yaklaşık yirmi beş dakika geçti. Vişneli kıtırlı kekimiz hazır. Üzerini kalan vişnelerle süsleyerek servis yapabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Noktatatlar lezzetli yemeklere abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.